Yeni Hayat yeni bölümünde neler olacak? Timur'un yasa dışı yaptığı şeyler ortaya çıkacak mı? Adem Yasemin'i koruyabilecek mi? Timur'un verebileceği zor karar ne? Adem Yasemin'i koruyabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Öncelikle Timur cezalandırılsın diyenler ve ayrıca Yasemin artık mutlu olsun diyorsanız da videoyu beğenin, sayımızı senaristlerimize ulaştırmış olalım. Yeni Hayat dizimizin yeni bölümünde Yasemin her defasında Timur'dan kaçmaya çalışsa da bunda başarılı olamayacak, çünkü Timur gittikçe daha da tehlikeli biri olmaya devam ediyor. Timur her an Yasemin'den şüphelenip ona şiddet uygulayabilir ama bu yolda Adem Yasemin'e yardım edecek ve onu hiçbir anında yalnız bırakmayacak ama bu kolay olmayacak, çünkü Timur her an onları gözetlemekte. Ayrıca Adem ve Yasemin, Timur'un işlediği suçları ortaya çıkarmak için birlik olacaklar. Adem Timur'un işlediği suçlar ortaya çıkaracak, Yasemin de Timur'un tutuklanması ile özgürlüğünü kazanacak ama bu yolda ikisinin de çok dikkatli olmaları gerekiyor, çünkü Timur her an ikisinin birlik olduğunu öğrenebilir. Yeni Hayat analiz videosu burada sona erdi. Daha fazla Yeni Hayat analiz videosu için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.